Selamlar, iyi akşamlar, günaydınlar. Her ne zaman izliyorsunuz artık. Bugün Apotemi türev ve apotemi limit ve süreklilik fasikülünü bitirdim. Bugün bitirmedim. Limit ve sürekliliği ne zaman bitirmişim? Ee, yaklaşık olarak geçen hafta içinde bitirdim. Türevi de dün bitirdim. Dünle bugün arası bitirdim. Ee, çözülür mü? Çözülmeli mi? İntegrali de başlayacağım bundan sonra. Onun videosunu da ayrı çekeceğim. Çünkü integral en kalın olan kitap. O yüzden onu ayrı çekmek istedim. Türev ve limit zaten birbirine çok yakın olduğundan dolayı onları beraber kardeş kardeş hallet, aradan çıkarmak istedim. Şimdi çözülür mü? Çözülmeli mi? Bence. Eğer iki üç kitaptan limit türevi, yani limit türev integral diyeceğim, dil alışkanlığı. İşte limit türev integrali bir yerlerden iyi dinlediyseniz ve bir yerlerden bitirdiyseniz bence gerek yok. Çünkü neden? Çünkü bence apotemi kitapları denildiği kadar asla zor değildi. Asla ekstra sorular yoktu. Hatta bir o kadar normal soruları, yani zor olmayan soruları birçok, yani çok fazlaydı. Ondan dolayı bence bir kaynak bitirdiniz mi? Mesela diyelim ki şey bitirdiniz. üç D kaynağını bitirdiniz. Sonra mesela buna başlayabilirsiniz. Bence iyi, o seviyede ol-, olursunuz. Ve yani sadece sorulardan bahsetmiyorum. Hani gerçekten buradan çalışma konulara yazılanları okumadan bahsediyorum. Ya benim için e, çoğu sorusu normaldi. Hatta birçok soruda hani soruya bakınca ne yapacağım tık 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 geldi yani gözümün önüne. O yüzden hani soruyu birçok soruyu e, adım güçlendirme testlerini geçtim. Maraton testlerine gelirsek maraton testlerinde güzel sorular vardı. Ama toplasan limitte limitte toplasan on beş tane soruyu falan çok beğenmişim. Ya çok beğendiğim hiçbir soru yok limitte ama beğendiğim hani güzel sorular on on beş tane. Türevde ise gerçekten güzel dediğim vardı bir on soru. Çok güzel dediğim. Güzel dediğimde bir on on beş soru vardı yine. Yaklaşık türev iki yüz on altı iki yüz on sekiz sayfa. Bu da onun yarısı kadar. Bence dediğim gibi bir kaynak, bir buçuk kaynaktan sonra bunlara geçilebilir. Bunlar bence hatta direkt bile bunlarla bile hani konuyu anlattıktan sonra bence bunlarla bile gidebilirsiniz. O kadar. Çünkü bilmiyorum, bana zor gelmedi o kadar. Mesela bir Eyüp B değil, bir e, ne bileyim Ergi değil, Barış değil. Bunlar çok daha zor kaynaklar söylemek gerekirse.
Ee, onun dışında dediğim gibi bir kaynak çözdükten sonra bunlara geçebilirsiniz. Şu an eğer iki kaynak çözdüyseniz, mesela üç kaynak çözdüyseniz bence gereksiz olur sizin için. Veya otuz beş üstü zaten yapıyorsanız bence bunlar zaman kaybı olur sizin için. Ben niye çözdüm? Çünkü yapacak bir şey yok yani. Yani çok sıkılmıştım. Ergi çözüyordum zaten. Dedim bunları da çözmüş olayım. Yani bir sebebi yok. Canım çözmek istedi, çözdüm kısacası. Siz benim, benim ne yaptığıma fazla takılmayın. Ee, neyse. Dediğim gibi on üzerinden kitaplara altı buçuk yedi, yedi veriyorum. Ama denildiği gibi bir şey yok yani. Apotemi hurafesi bence yalanmış. Yani benim hakkımda daha fazla iyi olduğu e, algısı yerleşmişti. Bakalım integral hakkında daha iyi yorumlar var. Türevi limitinden daha iyiydi. İntegrali türevinden daha iyi olur umarım. Hadi bakalım. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.